Abisi bak, senin motorun içerisi acayip pas var bunun suyunda. Şimdi bak, bu şu girişler var ya, bu girişlerin buradan geri dönüşlerin bunların hepsi tıkanmış. Sonra bak şuradaki şu rekoru, bu da tıkalıydı. Buradan su devir daimi de yoktu. Bunları hep ince bizle açtık biz delikleri. Şimdi devir daimi var ama e, motorun içerisinde aşırı derecede pas var. Yani antifrizsiz kullanmışlar. Şimdi ben buna antifriz koyacağım. Suyunu da bir sirküle edeceğim ama bu bu tip durumlarda şu yağ soğutucuyu ileri dönük şey yapabiliyor bu pas. Bozabiliyor. Bak biliyorsun bunun bütün hortumlarına, bütün şu alt termostat hortumlarına kadar hep yeniledik. Bunları hep sıfır koyduk. Sonra şu tesisatı şu aralara sokmuşlar, onu bulduk. Onun yerini buraya monte edeceğiz. Şimdi e, yarın enjektörleri sökecek. Ondan sonra en son motor yıkamaya gidecek ama bu suyu bir kere daha bir sirkülasyon yapacağım ben ama buna yapacağım fazla bir şey yok. Bak buraya da böyle bir tane şu Westinghouse sibobu koymuşlar. Bunu akılları sıra geri dönüş yapsın diye koymuşlar. Bu normalde dizelcilerde bunun metali satılıyor. Metalinden ileri doğru aklında olsun. Şu anda bir görev yapıyor. Yani çalışmasında falan bir problem yok. Bu araba biraz şey yapıyor. Hortum şişiriyor. Yani hortum şişirme sebebi işte bu pas. İçindeki pas birçok yeri tıkıyor abisi. Ha, sıkıntı yaratır mı? Fanı açıyor mu? Açıyor. Bir ikincisi, şimdi buradaki bütün sesleri, sedaları hallettim ben. Bak şu kulak var ya. Bu kulak takmışsınız ya buraya. Bu kulakta problem var abisi. Yani yeni kulak ama fabrikasyon hatalı. Bu kulağın içerisinden geliyor şimdi bir lak diye hafif bir ses. Bilgin olsun. Ee, en kötü ihtimal bunu aldığın yerle görüş. Bunu gönderip başka bir tane istet. Bir de senin bu amortisörlerin ve amortisör üç takozların değişmeden bu arabanın ön takımındaki lakırtı lukurtuyu kesemezsin. Bunun amortisörleri de bozuk bu arabanın. Artık bunları da önümüzdeki dönemlerde ufak ufak. Yani ben bunları söylüyorum bilgin olsun diye. Bu arızalarını. Bak şu hortumun da çıkmasını buldum. bin iki yüz lira diyorlar. bin liraya bırakıyorlar.
Aklında olsun. Şimdi söyleyeceklerim bundan ibaret. İşte bu yağ kapağını falan da değiştireceğiz. Bak hep yağ kaçırmış bak aşağıya doğru. Şu enjektör tiplerinden de kaçırıyor gerçi. Bunların o-ringleri, keçeleri artı şuradaki şunun altındaki boş enjektör keçeleri var. Onlar siparişte. Henüz gelmedi. Pazartesi günü elimde olacak. İşte ben de o arada enjektörleri söküp enjektörcüye vereyim ki onlar gelene kadar enjektörler yapılmış olmuş, bitmiş olsun. Şamandırayı değiştirdim. Şimdi arabanın içinde galiba fullemişsin sen bunu. Eskiden yirmi yirmi beş litre gösteriyordu. Şimdi olması gereken değere çıkıyor. Yani şamandıran bozukmuş senin. Şimdi araba çalıştı mı bu elli beşlere filan ellilere geliyor. Bu da çalışmaya başladı. Sorun sıkıntı kalmadı burada da.